Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar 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 bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dudu Theft Wars'ın gizemlerini oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Bilmiyorsunuz arkadaşlar, Dudu Theft Wars'ın gizemleri çok. Çok dediğimiz yani daha çok gizemleri var da biz birazını biliyoruz. Arkadaşlar gizemlerini size göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz arkadaşlar e, videomuza geçelim. Önce arkadaşlar önceki öncelikli yerimiz neresi size söyleyeyim. Gidelim buradan arkadaşlar. Haritadan size göstereceğim. Önce bakın. Önceki yerimiz arkadaşlar şurada bir yerde. Nerede hakikaten? Şuraya bir yerde olması gerekiyor da hemen gideriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere geldik. İlk gizemli evimiz şurası arkadaşlar. Burası. Gidelim arkadaşlar. Bakın üstte de bir şey gizemler falan yazıyor. Gidelim şu aşağı doğru arkadaşlar. Yukarı doğru. Bakın ilk başta böyle gözüküyor olabilir. Arkadaşlar gizemli yer burası yani. Bakın arkadaşlar burada e, Bonjour falan yazıyor. Yani gizem bu arkadaşlar. Bakın bu bilgisayar buradaydı. Yere düştü. Yani arkadaşlar bu ev e, lanetli olabilir. Bakın hatta şurada tablolar var. Küçük insanlar büyük insanı böyle asmış. Gördüğünüz üzere ipleri bağlamış üzerine arkadaşlar. Ee, burada diyoruz ki Tinlodis, Dudes. Arkadaşlar İngilizcem yok. Eğer İngilizcesi olanlar bana bildirebilir arkadaşlar. Bakın burada da değişik bir şey yazıyor arkadaşlar. Fazla okuyamıyorum. Hatta burada da bize oyunlar verilmiş. Bak tablo dolan desek olur. Yani arkadaşlar birinci yerimiz burası. Göstereyim size neredeyiz. Şurada bir yerdeyiz arkadaşlar.
İkinci yerimiz de burası.
Burada bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar bir gizemli yerimiz de şurası arkadaşlar. Bakın. İnşaat alanı arkadaşlar. İnşaat alanına gidelim. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu arada inşaat alanı nerede? Heh, buldum buldum. Burada arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bakın tam olarak burada. Bakın buradan sizce nerede diye düşünüyorsanız bu inşaat alanı burasında değil. Yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yukarı çıkıyorsunuz iyice. Buradan çıkıyorsunuz. Buradan da bakın çıkamadım. Bu biraz zor olabiliyor. Dudu Test var. Dudu Test varçılar bilir bunu arkadaşlar. Bakın burada paralar var. Bu en büyük gizemden arkadaşlar. Bakın. Şu paralar, bu toprak var. Biz hileliyiz arkadaşlar. Haberiniz olsun, biz hileliyiz. Bakın arkadaşlar burada da bizim bombamızın aynısınlar var. Bakın. Aa gitmiş. Bakın burada da bomba var. Arkadaşlar bu adam size bir yerden tanıdık geldi mi?
Geldi mi sizce arkadaşlar bu adam size tanıdık? Bu adam arkadaşlar, bu adam şuradaki adam. Bu adam buradaki adam. Bakın arkadaşlar tipinden belli. Elinde şey var, balta. Şöyle bakıyor. Bilmiyorum ki nereye bakıyor. Gözleri görüyorsa şuraya bir yere bakıyor. Şuraya bir yere. Bakın arkadaşlar bu. Tövbe bismillah. Evet arkadaşlar bakın burada bir tane ay çiftesi yazıyor. Hemen şunu arkadaşlar e, resmini çekin. Kapatalım arkadaşlar, burada da bir şifre var. Bu şifre ne, neyin nesi bilmiyorum. Hemen şu yukarı gidelim. Aynı şekilde burada da iki tane para var. Para veriyorlar yani bize.
Biz hileli olduğumuz için bize birazcık çok veriyorlar.
Aynen arkadaşlar biz hileliyiz. Siz de az verecektir. Bir ikinci gizemimiz ise polis merkezi arkadaşlar. Gidiyoruz polis merkezine. Polis merkezi hemen şurada bir yerde. Şurada aynen şurada. Gidelim. Gidelim şöyle. Evet arkadaşlar polis merkezine geldik. Şu an polis merkezinin içindeyiz. Bu arada arkadaşlar bunlar ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Neyse ben bunları bölmeyeyim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle içeri gidelim. Bakın arkadaşlar polis departmanı. Hemen şuraya girelim arkadaşlar. Göstereceğinize çok şaşıracaksınız. Bu da ikinci bir gizem. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere bunlar bizim arkadaşlar arkadaşlar. Bu bakın e, şey Mobizen'de gösterdiğim Mobizen'de gösterdiğim pardon arkadaşlar pardon. Şuradaki arkadaşlar şuradaki adam bakın Mobizen şeyle gösteriyorum. Buradaki adam arkadaşlar diyor ki Revant herhalde bir şeyler diyor, elli bin dolar falan diyor. Burada da arkadaşlar bu adamı tanımıyorum kim neyin nesi. Hemen size bir ikinci daha gizemi göstereyim. Bu polis merkezinin ikinci gizem daha var. Burada mıydı? Pardon pardon. Burada değildi pardon. Bakın arkadaşlar burada hapishaneler var. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bizim adam. Şunun adamı arkadaşlar. Şuradaki bunun adamı oluyor. Hapishaneye girmiş arkadaşlar. Kardeşim ben sana biraz para vereyim istersen. Arkadaşlar iyice paralarını veriyorum adama.
Biz hileli olduğumuz için para atıyoruz, paramız çoğalıyor.
Aynı arkadaşlar hilesini size göstermiştik. Baya para verdim adama. Arkadaşlar buraya girerseniz size bir e, şey çıkıyor, neydi onun ismi? Animasyon çıkıyor. Animasyonu izliyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü gizem gösteririz. Arkadaşlar e, bir üçüncü gizemimize bakın bu arkadaşlar. Bu işaretler ne demek? Bana yorumlarda yazın. Bu işaretler ne demek arkadaşlar?
Polis merkezinin arkasında.
Bir gizemimizi arkadaşlar hayal hayalet mezarlık. Hemen gidelim. Ve arkadaşlar gizemimiz burada. Bakın kapı açılmıyor. Size arkadaşlar bu ev kimin evi? Tahmininiz var mı arkadaşlar? Bu ev kimin evi? Şuradan anlayabilirsiniz. Şuradan çıkacaktır. Bakın. Şu ev. Bu ev arkadaşlar kimin evi olduğunu size söyleyeyim. Bu ev arkadaşlar bunun evi. Bunu da arkadaşlar görev yaparak kurtarabiliyorsunuz. Bu ev, bu ev, bunun evi. Bu adamın evi. Bu arkadaşlar maalesef piyasada yok. Bilmiyorum ne zaman çıkacak. Bunun evi. Bu Jack'in yanındaki adamın evi. Üçüncü gizemimizi gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda beşinci gizemimizi gösteriyoruz. Hemen videoyu açmadan yapalım. Beşinci gizemimizi gösterelim arkadaşlar.
Dördüncü gizemimizi.
Arkadaşlar beşinci gizemimiz de hemen şurası. Burası arkadaşlar. Bakın burada sizce ne var? Hayalet mezarlık. Bakın burada arkadaşlar. Hemen burada. Hemen onun yanına gidelim arkadaşlar. Bakalım bizi ne bekliyor. Evet arkadaşlar şu anda gelmiş bulunuyoruz. Hemen şurada bir yerde. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Hayalet mezarlık burası arkadaşlar. İsterseniz bakın arkadaşlar burada hayaletler dolaşıyor bakın. Burası mezarlık. Ve burada arkadaşlar bir tane iskelet oyun oynuyor. Bakın burada müzik çalar var. Bu adam ölmüş mü ulan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Mezarlığa vesaire. Burada da arkadaşlar bir tane iskeleton var. Bakın burada iskeleton bize bakıyor. Kaçıyor. Ne yapıyorsun oğlum sen? İskelet değil misin lan sen? Sonra arkadaşlar burada bir tane adam dans ediyor da hayalet var burada. Ne kadar tatlı bir hayalet. Willow, willow. Çok tatlı bir hayalet ya. Ama hayalet arkadaşlar. Burası da lanetli bir yer. Buradan çıkalım. Polis gelmesin. Yıldız olmadık değil mi? Aa ne yapıyor? Arkadaşlar şuraya bakın. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Tövbe estağfurullah. Yürü git. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ee, bugünlük bu kadar olsun ama size bir şey daha göstereceğim. Size bir şey son bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar bunu görenler varsa sakın ama sakın kullanmasın. <laughs> Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Dünyanın en büyük arabası bakın. Dünyanın en büyük arabası. Kullanmak isterseniz bir kez. Uy! Bir yıldız olduk. Bu ne lan? Aa! Bakın arkadaşlar o kadar büyük ise küçük gözüküyor olabilir ama o kadar çok büyük. Arkadaşlar videom bu kadar. Çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.